İnsan kendi içine bakmaktan çok korkan varlıktır. Bu yüzden dış dünyaya yönelir. Başkasının hatasını kolayca görür ama kendiyle yüzleşmekten kaçar. Yusuf aleyhisselam, iffetiyle anılan, yıllarca zindanda kalmış bir peygamber. Bunca imtihandan geçmiş olmasına rağmen şunu diyebilecek kadar uyanık bir kalbe sahipti. Ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefis Rabbimin acıyıp koruması dışında daima kötülüğü emreder. Yusuf Suresi elli üç. Çünkü nefis kendini aklamaya meyillidir. Haklı çıkmak ister, suçu dışarıda arar. Ama Yusuf aleyhisselam bize şunu öğretiyor. Gerçek temizlik nefsi temize çıkarmamakla başlar. Kendi içinde karanlık bir köşe varsa o köşe aydınlanmadan dünya aydınlık olmaz. Nefsini masum sanan, Kur'an'daki uyarı ayetlerini hep dışarıdaki kötüler için sanır. Kur'an okusa bile hep dışa doğru okur. Çünkü ona göre düzelmesi gereken hep başkalarıdır. Ve işte tam bu noktada nefis ve şeytan işbirliği yapar. Herkesi ayrı ayrı kandırır. Herkes sorunu kendi dışında gördüğünde bu bakış açısıyla Kur'an yeryüzünde muhatapsız kalır. Biz ise bu dünyaya tekamül yolculuğu için gönderildiğimizi unutur, kendi nefsimizi ıslahın dışında tutar, hep dışarıyı düzeltmeye çalışırız. Şu an yaşadığımız topluma baktığımızda görüyoruz ki bu hal hepimizin aynı yerden aldandığını gösteriyor. Sen değil, onlar değişmeli. Oysa gerçek gelişim ben nefsimi temize çıkarmam demekle başlar.